Merhaba arkadaşlar. Gene Dedi Gaming A M S kanalından yepyeni bir aletle yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Aslında bu aletin önceden açılım videosunu çekmiştik. Şimdi biraz daha iyi bilelim diye tanıtım videosunu çekeceğim arkadaşlar ve içindeki aletleri göstereceğim. Evet, bu paketiydi. Bizim kendi aletimiz burada arkadaşlar. Şöyle paketini çekelim. Evet, bu sefer videoyu tek yapacağım. Paketini de arkasından çekelim. Biraz uzaklaştıralım şöyle. Evet. Şöyle Heider Pro X bir diye zaten yazıyor arkadaşlar. Ee, ben önce bir şöyle diğer yerden bakayım. Evet. Çünkü buradan telefon güneş aldığı için daha iyi çekmesi biraz daha zor. Evet. Böyledir arkadaşlar, zaten bildiğiniz gibi üzere biz kolluğunu taktık ve e, biz kapaklarını çıkartalım. Gördüğünüz gibi önden de zaten çok güzel bir duruşu var ama güneş yüzünden gösteremiyorum size. Bir videoyu durduracağım çünkü perdeleri kapatmam lazım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden yine tekrardayız. Perdeyi kapattım. Kapakçıkları iç içe koyalım. Ve e, birazcık Heider'ımızın bakalım böyle ben önce bir tahminlerde bulunacağım. Bu çubuklar ne işe yarıyor? Bir de ayarlayarak bakacağım. Evet, şurada zaten telefonu koymak için olan bu bölüm var arkadaşlar. Şu anda önünde perde olduğu için bir şey göstermez size. Ama ben birazdan size göstereceğim. Evet. O baktığımız yerden mercekteki şeylerde şurada şöyle kırk çarpı yazıyor. altmış çarpı yazıyor. yirmi çarpı ve seksen çarpı gibi yazılar yazıyor arkadaşlar. Ee, şu anda bu şöyle teleskopumuzu e, dışarı bakacak şekilde alalım arkadaşlar. Evet, teleskopumuz şu anda dışarı bakabilir durumda. Telefon evet şu anda havaya baktığı için arkadaşlar pek fazla bir şey görmüyor ve kameraman karem kamera evet şöyle evet arkadaşlar pek fazla kameradan bir şey gözükmüyor çünkü ben de görebiliyorum. Evet, bir şey binalar bir şeyler belirgin oldu. Bakalım ben gözden baktığımda ne gözüküyor? Bunu biri ayarlamış arkadaşlar. Evet, şu anda daha net gözükmesi lazım. Netlik ayarlarını yaptım. Evet, az da olsa bir bina gibi bir şey orada belirdi arkadaşlar. Ee, yine bir yanımda yardımcım geldi. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam belirgin yapmayı başardık. Ve bir tane bina görüyoruz. Şöyle çevirdiğimde daha değişik binalar ve daha değişik yapıtlar gördük. Galiba bura metronun orası arkadaşlar. Şu anda bir karartma oldu. Öne demir geçti sanıyorum.
Evet arkadaşlar, gözüktü, bu kadardır. Ve bakalım şimdi. Şu Heider yazısının sağında bir şey var. Bir düğme var arkadaşlar. Şurada H yazan yer şura. Evet, orayı bakınca çevirelim bir. Ben size birazdan söyleyeceğim. Şu anda o Heider yazan yer. Kameradan bir bina ayarladım. Evet, Y D A'nın yaptığı yeri ayarladım. Oo arkadaşlar, bu çok işe yaradı. Tahminimi söylüyorum. Netlik ayarları galiba. Çünkü bu netliğini ayarladım. Buradaki tuş çevrilen sniper'cıların kullandığı tuş gibi diyeyim. Galiba şey keskinlik kaydırmama şeyi, ben tahminim öyle sanıyorum. Ee, şuradaki zaten mercin yanındaki şeyler, yazılarla zoom ayarları. Evet. Bu şu anda kolay gidiyor sağa sola. Şuradaki düğmeyi, şurada bir düğme var arkadaşlar burada. Onu sağa sola yapınca şey oluyor. Ve arkadaşlar ee, şöyle gene bir tane daha bakalım bir yer gösterecek mi? Evet arkadaşlar, Samanyolu galiba bura. Bilmiyorum tam olarak nereye ora. Evet. Bir otobüs gördük arkadaşlar. Arkadaşlar çörek. Çörek yeni açılan piyeri gördük arkadaşlar. Şöyle şöyle gidiyoruz. Evet. Sonra burayı ayarlamak istediğiniz yeri, bunu zaten biliyordum önceden, sağa doğru sıkarak bu burada kalıyor böyle arkadaşlar. Çok da sert bir şey oldu. Ve biz bu videoda, bu videomdaki amacım e, şurayı e, böyle içindeki kullanım talimatını almaktı. Evet arkadaşlar, arkadaşıma söylüyorum. O, elindekileri bırak bence telefonu, telefondan, çünkü videoyu sana çektireceğim. E, tut. Bir tut. Tam şu Heider Pro yazan yere tut. Eline ekrana getirme pek fazla. Şey olmasın, evet. Tut öyle. Evet arkadaşlar. Ben de paketimizi açayım. Gördüğünüz gibi içinde böyle kullanım talimatları, poşetler, moşetler var. Biz şu kağıtları çıkartalım. Başka silecekleri falan var. Onlar pek bizim işimize yaramaz arkadaşlar. Diyerek kamerayı ben tekrar alayım. Ben alayım. Evet. Arkadaşlar şimdi bu kullanım şeyini şuraya masaya koyalım arkadaşlar. Masaya koyduk arkadaşlar ve ben bunu bir size göstereceğiz. Ee, Heider paket açılımı ve kurulumu arkadaşlar yazıyor. Evet. Şöyle bir videoyu durduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden birlikteyiz. Bantladım. Neden bantladın? Arka sayfaları da görmek istiyoruz derseniz arka sayfalarda yabancı dilden açılımı var. Evet. Kullanım yazıyor. Sonra ben size okuyacağım çünkü orada okuyamazsınız siz diyor zaten. Bu yeni zoom teleskopu şu B yazan yerde arkadaşlar. Genel anlamda uzun mesafe gözlemleri için tasarlanmış olsa da daha çok bilimsel inceleme, avcılık, spor ve göz ve benzeri gözlemler için kullanılmaktadır. Ayrıca uzun mesafeli fotoğrafçılık ve video çekimi için de kullanılabilmektedir. Evet arkadaşlar.
Sonra şurada ne, ne bu kamerayla ne yapabileceğinizin yazıları, yani şeyleri, teleskopla ne yapabileceksiniz onu anlatıyor arkadaşlar. Birinci sırada şurada gök bilim. Gök bilimi ne demek arkadaşlar? Yıldızlar, ay, diğer gezegenler vesaire vesaire. Sonra arkadaşlar kuş gözlemi. Kuş gözlemi böyle havada uçan kuşları, zaten bunu pek çok Afrika'da falan işe yarayabilir size. Bizde zaten Türkiye'de güvercinden başka bir kuş yok. Onu da zaten görebiliyoruz. Doğa gözlemi arkadaşlar. Şurada yazıyor arkadaşlar zaten doğa gözlemi diye. Ben şu B yazan yeri de şimdi H D'leştirdim. Orayı da okuyabilirsiniz. Sonra üçüncü sıra, dördüncü sırada avcılık arkadaşlar. Avcılıkta tüfeği takarak bunu takabiliyorsunuz tabi biliyorsanız. E, snipercılık tek taktiği yapabilirsiniz ve yelkencilik. Yelkencilik ise gemicilerde e, yani mesafe çok uzun olduğu için bundan dürbüne rahatça kolayca bakabilirsiniz. Bu arada şu yazıyı okumayı unutmayalım. E, spor. Sporda da böyle arkadaşlar koşu yapanları tribünden daha rahat izlemek için yapılmış şey arkadaşlar. Paket açılım ve kurulum iki arkadaşlar. Benim dediğim merceğin yanındaki yer dediğim gibi doğruymuş. Zoom ayarıymış arkadaşlar yazdığı gibi. Şu H D dediğim yer, pardon. Şu sıkıştırma çemberi arkadaşlar üç